Arkadaşlar herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Son zamanlarda kanalıma gelen bir sürü abonem var. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Beni daha önce hiç tanımıyorsanız ben 2019 senesinde LGS'ye girdim ve toplamda 2 yanlış yapmıştım. Ve fen dışındaki tüm dersleri fullemiştim. Bu kanalda da sizlere LGS'de nasıl derece yapabileceğinizle ilgili tavsiyelerde bulunuyorum. Ben şu anda Türkiye'nin en iyi liselerinden birisinde okuyorum. Kadıköy Anadolu Lisesi'nde. Bizim lisemiz 5 yıl, 1 yıl hazırlığımız var ve şu anda 12. sınıfım arkadaşlar. O yüzden şu an hala liseliyim. Şimdi öncelikle hoş geldiniz tekrardan. Bugün size çok istediğiniz bir diğer programı yaptım ve şu an onu açıyorum arkadaşlar. Size okuldan sonra nasıl çalışmanız gerektiğiyle ilgili örnek bir program hazırladım. Biliyordum ki böyle bir talebiniz vardı ve buna ihtiyacınız vardı. Şimdi LGS'ye sadece bir ay kalmışken de sizi daha fazla bekletmek istemedim ve bir örnek program hazırladım. Şimdi bu programımız arkadaşlar okuldan, bir saniye açılmasını bekliyorum şu anda. Tabletimdeyim şu anda. Arkadaşlar bu programımız saat 16'dan sonra eve gelenler için, yani okulunuz 16'dan sonra bitiyor ve siz eve geliyorsunuz artık ve ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Eğer bu noktadaysanız şu an videonun devamını mutlaka izleyin. Bakın bu programı sizlerle de paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar okuldan eve geldiğinizde bir dinlenmeye ihtiyacınız var arkadaşlar. Hani bir an önce derse geçeyim kafasına girmeyin. Büyük ihtimalle çok verimli olmayacaktır veya aç karnına derse geçmeyin. Bir şeyler yiyin mutlaka. Yani aç karnına asla çalışmayın arkadaşlar. 16'da eve gelenler için 16'dan saat 17'ye kadar bir dinlenme ve yemek molası koymuşum. Çünkü sonuçta bir dinlenmeniz, böyle ev kıyafetlerine geçmeniz, bir rahatlamanız gerekiyor derse geçmeden önce. Çünkü okuldan ve dışarıdan gelmişsiniz. Ve kafanızı tam olarak derse verebilmek için bir saat bir dinlenme molası verdim size. LGS'ye az kaldığı için şu anda branş denemeleri çözmeniz çok önemli değil mi arkadaşlar? Ve genel olarak sizin sayısal alanda zorlandığınızı görebiliyorum. Sayısalda bana zorlandığınızla ilgili bir sürü yorum atıyorsunuz. O yüzden arkadaşlar saat 17'den 18.20'ye kadar sayısal deneme çözümü, yani sadece fen ve matematik branşına ait deneme çözümü koydum size. İsterseniz herhangi bir genel denemenin sayısal kısmını alın çözün. İsterseniz matematikten branş denemesi alın bir tane. Ondan sonra fenden branş denemesi alın bir tane. Onların 20'şer soruluk kısımlarını birleştirin ve size sayısal bölüm denemesi çıksın ortaya. Bunu işte 17'den 18.20'ye kadar LGS süreniz kaç dakikaysa o dakika boyunca çözmeniz gerekiyor arkadaşlar, tam bir sınav moduna girebilmeniz için. Yani bu da 80 dakika yapıyor. Ve 17'den 18.20'ye kadar siz sayısal denemesini çözüyorsunuz. Sonrasında 18.20'den 18.40'a kadar 20 dakikalık bir molanız var arkadaşlar. Tabii ki de yani 80 dakika boyunca oturup sayısal soruları çözmek sizi yoracak. O yüzden yorulabilirsiniz, yani bunun için asla suçlu hissetmeyin. O yüzden sonrasında bir 20 dakikalık mola koydum arkadaşlar size. Evet arkadaşlar, sayısal branş denemesini çözdünüz.
18.20'den 18.40'a kadar molanızı verdiniz, tamam mı? 18.40'dan 19.20'ye kadar arkadaşlar 40 dakika boyunca oturuyorsunuz. O denemeyi bir kontrol ediyorsunuz, tamam mı? Bu bizim deneme analizi etüt süremiz olacak. Ve bu denemeyi açıyorsunuz. Tek tek cevap anahtarından kontrol ediyorsunuz. Bakıyorsunuz yapamadığınız sorular var. Tamam, olabilir. Yapamadığınız soruların hemen çözümlerini video çözümünden izliyorsunuz. Tamam mı? Hemen o saniyeyi izliyorsunuz. Sonrasında da o soruları kesiyorsunuz. Kestikten sonra soru defterinize yapıştırıyorsunuz. Neydi soru defteri? Yapamadığınız soruları kestiğiniz ve çözümlerini biriktirdiğiniz tamamen sizin eksiklerinize özel hazırlanmış bir kaynak aslında. LGS'ye kadar kendinize bir soru kitabı oluşturuyorsunuz aslında ve bu kitap sadece size özel. Çünkü tamamen sizin eksik olduğunuz noktaları içeriyor. Bakın soru defteri için soruları kestiniz ya. Az önce siz video çözümden soruların çözümlerini izlemiştiniz ya. Soru defterine yapıştırdıktan sonra aklında kaldıysa o çözüm, onu düzgün bir şekilde soru defterinde sorunu yapıştırdığın yerin yanına yaz, tamam mı? Sorunun çözümünü yaz. Eğer aklında kalmadıysa soruyu yapıştırdıktan sonra tekrar yanına cevabını yazabilmek için, çözümünü yazabilmek için tekrar video çözümünü izleyebilirsin. Bunu yapabilirsin yani. Önemli bir noktayı demek ki kaçırmışsın. O noktayı da mutlaka soru defterine not alman gerekiyor. Şimdi 40 dakika boyunca biz deneme analizimizi yaptık, tamam mı? Soru defterimize yapıştırdık. Sonrasında bir 10 dakikalık mola veriyoruz arkadaşlar. 40 dakika boyunca oturuyorsunuz. Eksik olduğunuz bir konunun çalışmasını yapıyorsunuz. İster YouTube'dan yap, ister konu anlatımlı kitaptan yap. Eksik olduğun konunun çalışmasını yap mutlaka 40 dakika boyunca. Dediğim gibi burada tamamen sana kalmış. İstiyorsan Zoom'dan öğretmeninle bir görüşme yap. İstiyorsan YouTube'dan konu anlatımı izle. İstiyorsan konu anlatımı kitabından çalış. İstiyorsan yani yapabileceğin her şeyi yapabilirsin yani konu çalışman gerektiği için. Konuyu nasıl daha iyi anlıyorsan, zihin haritası tekniğini kullanmak istiyorsan onu kullan. Mutlaka ve mutlaka eksik konu çalışmasını yapıyorsun 40 dakika boyunca, tamam mı? Sonra bir 10 dakikalık mola veriyoruz. Saat 20.20'den 21'e kadar. Ay pardon. Saat 20.10'dan 20.20'ye kadar bir 10 dakikalık mola veriyoruz. Sonrasında tekrar 20.20'den saat 21'e kadar eksik konu çalışmasının ikinci etüdüne geçiyoruz arkadaşlar. Ben bu programı bakın sizinle paylaşacağım. O yüzden içiniz rahat olsun. Açıklama kısmında Drive linkini paylaşacağım. Ücretsiz. Ben burada anlatıyorum. Bu söylediklerimi mutlaka dinleyin. Çünkü ilerleyen süreçlerde birkaç tavsiye daha vereceğim. 20.20'den 21'e kadar eksik konu çalışmasını yaptınız ya arkadaşlar. Bakın ikinci etüdümüz bu. Konu çalışması bir anda bitmez. Yani uzun sürebilir. O yüzden burada iki etüt koydum konu çalışması için. Ha sen 40 dakikada bitirdiysen bu etütte de soru çözebilirsin, tamam mı? Bu çalıştığın konunun sorusunu çöz. Ondan sonra bak, ama eğer konu çalışman hala bitmediyse bu iki etütü de tamamla. Diyelim ki iki etüt sonunda da bitmedi. Benim test çözümü için koyduğum etüt saatine sen tekrar konu çalışmana devam et. Tamam mı? Bunu kendin eksiğine göre o an nasıl bir durumdaysan revize edebilirsin. Ondan sonra 21'den 21.30'a kadar bir uzun mola verdik arkadaşlar. Uzun molamız yarım saat. Bu saatlere uyduğunuz takdirde bu arada gün sonunda çok verimli bir çalışma gerçekleştirmiş olacaksınız. 21'den 21.30'a kadar molamızı verdik. Tekrar 21.30'dan 22.10'a kadar, yani bir 40 dakika daha Eksik konu için test çözümü etütümüz var arkadaşlar. Burada da eksik olduğunuz, daha önceki videomda anlattığım gibi linkini de bırakacağım. Eksik olduğunuz konuları keşfetmek için deneme analizlerinizi yapıyordunuz ya. Deneme analizinizi yaptıktan sonra işte eksik olduğunuz konular nelerse sırayla onlardan test çözmeniz gerektiğini söylemiştim konu çalışmalarını yaptıktan sonra. Burada da dediğim gibi 21.30'dan 22.10'a kadar eksik konu test çözümü yapıyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Sonrasında bakın bir 10 dakikalık mola verdik. 22.10'dan 22.20'ye kadar, tamam mı? 22.20'den 23'e kadar test çöz. Bak burada yapabileceğin şey şu. Eğer ki iyi olduğun konularını da testini çözmek istiyorsan çözebilirsin, tamam mı? Bunu yapabilirsin. Bunda bir sorun yok. Çünkü zaten eksik konunu çalıştın. Eksik konunla ilgili test çözümünü tamamladın. Uyumadan önce de kendini motive etmek için iyi olduğun konularla ilgili test çözebilirsin. Bu son etüdümüzdü arkadaşlar. Yani 22.20'den 23'e kadar test çözümü yapmıştık. 23'ten 23.30'a kadar da ben size serbest zaman verdim. Çok fazla uykunuzu geciktirmeyin. Hatta 11.30'da 12 gibi uyuyun. Eğer ki derseniz ben bu yoğunlukta çalışmaya alışkınım, ben bir etüt daha koyacağım, koyabilirsin. Ama uykunu çok bölmeden, uykunu çok etkilemeden. Eğer ki dersen ben bunlarla çok okeyim abla, ben buna çok okey oldum bu programa. Bu programı yap ve 23.30'da en geç 12'de uyu, tamam mı? Uykundan asla feragat etme. Yani bunu neden söylüyorum bu arada? Çünkü uykusuz yaptığınız çalışmalar gün sonunda, yani bir gün gider, iki gün gider, üç gün gider ama dördüncü gün arkadaşlar verimini kaybeder. O yüzden uykunuzu asla eksik bırakmayın. Yani gidip de işte günde 3-4 saat uyumayın asla. Uykunuzu mutlaka alın verimli bir çalışma olması için. Arkadaşlar bakın ben buradaki etütleri saydım. Tüm deneme analizi dahil, deneme çözümü dahil toplam 280 dakika yapıyor. Ve 280 dakika ne demek arkadaşlar? 1 saat 60 dakika olduğu için 4 saat 40 dakika yapıyor. Yani siz okuldan eve geldiğinizde bile hala 4 saat 40 dakika verimli bir şekilde çalışabilirsiniz. İnanılmaz ileriye gideceksiniz. Yani netlerinizde inanılmaz artışlar olacak. Lütfen bu programı asla ve asla böyle bahaneler bulmadan uygulamaya çalışın arkadaşlar. Çünkü görüyorsunuz ki okula bile gitseniz yani hem dinlenerek hem yemeğinizi yiyerek hem keyfinize bakarak çok güzel bir şekilde günde verimli çalışmalar gerçekleştirebilirsiniz. Bunu yapın çünkü LGS'ye az bir zaman kaldı ve siz elinizden geleni yaptığınız takdirde karşılığını alacağınızı ben söylüyorum size. O yüzden bu günleri iyi değerlendirin. Bakın bu program gerçekten çok güzel bir program. Oturdum yani 2 saat düşündüm. Kendi eski ajandama baktım ben neler yapıyordum diye. Ve anlayacağınız üzere arkadaşlar bu programı uygularsanız ben eminim ki LGS'ye kadar düzenli bir şekilde bu programı uygularsanız çok başarılı olacaksınız. Bakın bu 16'dan sonra eve gelenler için de. Bunun farklı versiyonlarını istiyorsanız lütfen yorum atın. Hatta gerekirse ben şöyle bir karar verdim arkadaşlar. Gerekirse çok talep gelirse bundan sonra haftada 3-4 video atmak istiyorum. Yani eğer ki çok talep ederseniz fikir olarak, video fikri olarak aklınıza gelen fikirler olursa lütfen yorum atın. Ben not alıyorum ve hani LGS'ye kadar gerekirse böyle tempomuzu arttırırız. Gün haftada 3-4 video ile devam ederiz. Anladınız mı? Mesela bu 16'dan sonra Eve gelenler için ya. Biz bunun mesela işte 19'dan sonra gelenler için de yaparız. Tamam mı? İşte ne bileyim hani onu siz bana yorumlarda belirtin lütfen. Bu arada yanlışlıkla buraya yazı yazarken 16'dan sonra okula gelenler demişim. Eve gelenler olacak bu. Tamam, düzelttim arkadaşlar. Bakın lütfen bunları uygulayın. Bu program gerçekten bence sizin için çok verimli olacak bir program. Ben bu tarz çalışmalar yapıyordum ve görüyorsunuz arkadaşlar. Ben şu anda çok iyi bir lisede okuyorum ve umarım çok güzel bir üniversitede olacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Ve hani bunun detaylarını daha sonrasında size açıklayacağım. Arkadaşlar bakın ben bunları uyguladım, tamam mı? Ve bunları uygulayarak hayatımda güzel bir noktaya geldim. Gerçekten kendime de teşekkür ederim böyle disiplinli bir insan olduğum için. Siz de uygulayarak çok güzel noktalara gelebilirsiniz. Bakın ben karşınıza bir örnek olarak duruyorum. Siz arkadaşlar bakın siz benden daha da iyi yerlere gelebilirsiniz. O yüzden lütfen çalışmalarınızı düzenli yapın. Sonrasında pişman olmayın. Ben bu programın ücretsiz PDF linkini açıklama kısmına koyacağım. Lütfen açıklama kısmını kontrol edin. Oradan indirin, kendinize uyarlayın. İsterseniz direkt bunu kullanabilirsiniz. Ve ben hepinize çok güveniyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen bu videoya olabildiğince yorum atın arkadaşlar. Siz ne kadar yorum atarsanız, ne kadar farklı içerik fikirleri belirtirseniz ben ona göre video sıklığımı artıracağım. Lütfen beni bu konuda siz yönlendirin. Hepinize çok güveniyorum. Lütfen ama lütfen pes etmeyin. Bakın son buraya kadar geldiniz, tamam mı? Buradan sonra pes etmek yok. Hala herkesin günü 24 saat. Hala herkesin eşit günü var. O yüzden bunu iyi bir şekilde değerlendirerek çok güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Beni sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Instagram'dan ve TikTok'tan. Orada da böyle içerikler paylaşıyorum. Ama tabii ki de uzun içeriklerimi YouTube'da paylaşıyorum. Orada daha çok kısa videolar paylaşıyorum arkadaşlar. Hepinize çok güveniyorum. Yorumlarınızı bekliyorum dediğim gibi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.